Merhaba, zamanım yok diyenler için on dakika yoga serisine hoş geldin. Bu seri otuz farklı dersten oluşuyor. Bu seri her gün on dakikalık pratikler yaparak yogayı hayatına dahil edebilmen için tasarlandı. Bugün yirmi yedinci dersin pratiğini yapacağız. Hazırsan eğer hadi gel hemen başlayalım. Kalçanı topuklarına doğru oturt ve rahat bir pozisyona, dik bir pozisyona doğru gel. Pratiğimize şelale nefesiyle başlayacağız. Ellerin dizlerinin üzerinde olsun. Gözlerini kapat. Nefes alırken alt karnı hafifçe yükselt. Göğüs kafesin genişlesin. Köprücük kemiğine kadar dol nefesle. Tepede tut. Ağzından ver. Aldığın nefesle alt karnı hafifçe yükselt. Göğüs kafesin genişlesin. Köprücük kemiğine kadar yüksel nefesle. Tut. Ağzından yavaşça ver. Gözlerini aç. Ellerinin ve dizlerinin üzerine doğru gel. Çocuk duruşundayız. Evet, eller omzun altında, kalçanın altında dizlerin olsun. Kalçanı yavaşça geriye doğru al. Ellerini biraz öne doğru yürüt. Aldığın nefesle sırtını hafifçe yuvarlayarak öne doğru gel. Verirken kalçanla geriye. Al nefes, sırtı yuvarlayarak öne gel. Verirken dirseklerini bükerek kalçanla geriye doğru dön. Al nefes yavaşça öne. Ver nefes geriye. Nefes alırken yüksel. Verirken geriye. Tekrar al nefes, yüksel ileriye. Ver nefes sakince geriye. Şimdi ayakları tak, dizleri kaldır. Aşağı bakan köpek duruşundasın. Dizlerin ve dirseklerin mikro bükülü olduğu, başın arkaya doğru eğrildiği bir aşağı bakan varyasyonu. Nefesin sakin, bedenin güçlü ve aktif. Birkaç nefes kal burada. Yavaşça ellerine doğru bak. Sağ adımını sağ elinin dışına, sol adımını sol elinin dışına gönder. Dizlerini bük, kalça diz hizasına gelsin. Kollarını ileriye doğru uzat. Nefes al burada. Ver. Şimdi kollarınla yükselirken bacaklarını düzleştir. Kalçanı hafifçe öne iterek arkaya doğru açıl. Nefes verirken kalçandan yavaşça bacaklarına doğru öne katlan.
Al nefes, kanatlarla açıl yarı yol. Ver nefes, kendine doğru dön. Tekrar yarı yola kollarla açıl. Ver nefes kendine. Ellerini yere yerleştir. Sol adım geriye, sağ adım geriye, plank pozuna geldin. Güçlü bir beden bul, çeneni göğsünden uzaklaştır. Dizlerini yavaşça yere doğru indir. Ön kollarını yere doğru bırak. Eller tam olarak yerdeyken göğsü aradan süzerek kobraya doğru geçeceğiz. Göğsünü aradan süz, aç göğüs kafesini, al burnundan nefes. Omuz başlarını arkaya ve geriye doğru yuvarla. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Aç geriye doğru. Göğüs parlasın gökyüzüne. Verirken kalçan geriye, aşağı bakan köpek formundasın. Dizler mikro bükülü ve dirsekler de mikro bükülü olsun. Şimdi bacaklarını tek tek gerdirmeye başla. Düzelt. Sağ arka bacak, sol arka bacak, pedal çevirir gibi. Yumuşat bacaklarının arkasını, uzat. Şimdi sağ bacağı gökyüzüne doğru kaldır. Olabildiğince kalçanı açarak eşitliği boz. Sağ dizini karnına çekmeye başla. Sağ dizini burnuna yakın bir yerde tut. beş, dört, üç, iki. Sağ adım ellerinin arasına gelsin. Şimdi sol dizini yere doğru indir. Aldığın nefesle kollarla yukarıya doğru uza. Kalçanı hafifçe öne ve yere doğru bastır. Verirken eller kalbin önüne. Burada nefes al ve yavaşça sağ ayağının güçlü olarak yerde olduğundan emin ol. Sol dizi yerden kaldır, lunge'dasın. Al nefes, kollar yukarıya doğru uzuyor. Verirken nefes yavaş bir şekilde ellerini sağ ayağının içine doğru yerleştir ve sağ ayağını matının sol köşesine doğru çevir. Sol ayağını da matın kısa kenarına paralel çevir. Scatters lunge için kanatları aç. Nefes al burada. Kalça geriye, gövde yere paralel gibi kal. Tekrar nefes al. Şimdi ellerini yere koy. Yavaşça kalçanı sağ topuğuna doğru bırak. Sol topuğuna gel ve Skandasana pozu. Burada topuğun belki havada kalıyor olabilir. Pratiklerine devam ettikçe daha rahat bir şekilde bu pozu gerçekleştirebileceksin. Nefes al, omurganı uzun tut, ellerin yerde desteklesin. Ver. Tekrar nefes al. Verirken sol ayağının parmaklarına gel. Sol elini yere koy. Sol dizini de yere koy. Sağ kolu yukarıya doğru yarım bir daire çizecek şekilde çevir. Sağ el sol ayağını tutsun. Kalçanı hafifçe öne ve yere doğru ağırlaştır. Birkaç nefes. Burada sol topuğunu kalçana çekerek kal.
Ve hisset pozu. Şimdi sağ kolunu tekrar yukarıdan bir daire çizerek yerine getir. Sağ bacağını düzleştir. Ellerini örümcek yap. Göğsü karşıya doğru aç. Al nefes. Verirken dirseklerini bükerek öne katlan. Burada ellerinin altında blok olabilir. Al nefes açıl. Ver nefes katlan. Tekrar al nefes açıl. Ver nefes dön. Şimdi ellerini tam olarak yerleştir. Sağ dizini sol dizinin yanına doğru getir. Dört ayak pozisyonuna geri geldin. Ellerin omuzlarından biraz daha geniş açık. Ayakları tak. Aşağı bakan köpek formuna gel. Dizler mikro bükülü, dirsekler mikro bükülü, kalça uzun ve geniş. Nefes al. Ver. Al nefes, alt karnın yükseliyor. Göğüs kafesin köprücük kemiğine kadar dol. Tut. Ağzından ver. Şimdi sağ ayağına matı ortalarken sol bacağını olabildiğince yukarıya doğru kaldır. Şimdi sol dizini bük. Sol dizini karnına doğru çekmeye başladın. Yavaş yavaş diz burna yaklaşırken omurganı da öne doğru aldın. Kal burada. beş, dört, üç, iki. Sol adım ellerinin arasına doğru gelsin. Sağ dizi yere doğru indir. Nefes al, kollarını gökyüzüne doğru kaldır. Nefes verirken eller kalbin önüne. Dengeni bul burada. Arkadaki ayağının dizini kaldır yavaşça. Lunge'a doğru gel. Sol ayakta ve sağ ayak parmak kökündesin. Şimdi aldığın nefesle kollarını yukarıya doğru kaldır. Ver nefes. Tekrar nefes al. Verirken ellerini yavaşça sol ayağının içinde yere doğru yerleştir. Sol ayağını matının sağ köşesine doğru çevir. Sağ ayağını da matının kısa kenarına doğru paralel olarak çevir. Sol dizini büktün. Sağ ayağın matın kısa kenarına paralel. Kollarını iki yana doğru kanat yaparak aç. Scatters lunge'tasın. Nefes al. Ver. Tekrar al nefes. Ver. Ve yavaşça ellerini yere, sol kalçanı sol topuğuna doğru bırak. Eğer benim gibi böyle ayağın tabanı tam yere gelmiyorsa olabilir. O zaman biraz topuk havada kalabilirsin. Ya da topuğun altına bir blok yerleştirebilirsin. Ayağın topuğundasın. Sağ ayak parmaklarını flex yaparak kendine çek. Ve biraz yüksek kal burada. Eller yerde destek olabilir. Ellerin altında blok olabilir. Kal böyle.
Birkaç nefes hisset. Kalçayı bacağın içine. Ve şimdi sağ ayağının içine doğru gel. Ellerini sol ayağına doğru yürüt. Ve sağ diz yere. Sol kolunu yukarıya doğru kaldırıp yukarıdan yarım bir daire çiz. Sağ dizini bük, sol elin sağ ayağını tutsun. Dengeni bul burada. Kalçanı öne ve yere doğru ağırlaştır. Birkaç nefes buradayız. Ve şimdi ellerini ve ayağını çöz. Ellerini öne yerleştir. Sol bacağını düzleştir. Ardha Hanumanasana pozu. Al nefes, aç göğsü. Ver, dön kendine. Al nefes, aç göğsü. Ver nefes, dön kendine. Al nefes, aç. Ellerin altında burada yine zorsa blok olabilir. Dön kendine. Son kez. Nefes al, aç göğsünü. Verirken nefes kendine döndün. Kal burada bir nefes. Ve yavaşça, yavaşça iki dizi bir araya getir ve bir oturuşa doğru gel. Gözlerin kapalı, gözlerin kapalı, bedenin rahat ve dik olsun. Yavaşça rahat ve dik bir oturuştasın. Kolların, omuzların, bileklerin rahat. Hisset bu akışın bedeninde yarattığı, uyandırdığı enerjiyi. Ve vücudun içindeki canlılığı hisset. Yaşamın canlılığı bedeninde akıyor. Eğer yeterince dikkatli bakarsan görebilirsin. Gözlerini yavaşça içindeki canlılığa doğru aç. Bu pratiklerde benimle aynı enerjide buluştuğun için teşekkür ederim. Bugün yirmi yedinci dersimizde tamamladık. Son üç dersimiz kaldı. Bu serinin, bu yolculuğun sonuna yaklaşıyoruz. Eğer bu dersler sana iyi geliyorsa ya da herhangi bir sorun varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsin. Instagram hesabım özge nokta küçükkaya. Orada da yoga ile ilgili akışlar, püf noktaları ve içerikler paylaşıyorum. Oraya da beklerim. on dakikalık akışlar artık benim için yeterli değil. Kendime daha fazla alan açabiliyorum ve seninle daha uzun sürelerde pratik yapmak istiyorum diyorsan da açıklama, açıklama kutusuna kapalı grup derslerimin bağlantısını bırakacağım. Oradan da derslerime katılabilirsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.